Arkadaşlar cümleten selamlar. Şimdi ben eee, diğer kanalımda zaten hali hazırda böyle abuk subuk videolar çekiyordum. Yani abuk subuk deme sebebim sırasız nizamsız gelişigüzel böyle savaşlar çekiyordum. Şimdi bu kanalım oyun kanalı olduğu için ben burada artık tüm eee, şeylerimi, videolarımı sırasıyla yapacağım. Mesela bu karakterimi sileceğim, baştan açacağım. Allah. Baştan aşağı nasıl buralara geldim, nasıl kral oldum ve nasıl eee, büyüdüm, yok oldum gibi bir seri başlatacağım. Keyifli olacak diye düşünüyorum. Çünkü bu oyun çok keyifli. Çünkü biz yaptık. Oğlum uçtu lan. Evet. Şöyle biraz takılalım. Kanalda video olması adına.
Yes! Yes!
Biz öyle gelişi güzel açtık bu kaydı. Öyle geziyoruz ya. Hani şeyimiz yok. Belli bir amacımız yok.
Riders! Sergeants in yeah! So, so cavalry! Everyone! Sergeants, take command!
Zaten her birliğin kendine ait bir komutanı var. Yapıştırıp geçsin.
Riders! Everyone, take over command! Yeah!
Onlar da taktik yapıyor garibim. Lan çık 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 çık. Yapıştırın geçin ya. Oğlum ne bağırıyorsunuz ya? Allah Allah.
Ulan biz olsak affetmezdiniz. Ben savaşa girdiğimde kanka beni lime lime edene kadar kovalıyorlar ya. Ya kaçmaya fırsat bile bırakmıyorlar. Neyse, ilk bölümümüz demeyelim de ilk videomuz bu olsun. Kanal boş kalmasın kanka. Daha fragman yapacağım, şey yapacağım. Bir tane video atmış olalım ki YouTube'da varlığımız ee, belli olsun, değil mi? Şimdiden yeni videolar için hepinizin takipte kalmasını ve çok güzel videolara hep beraber imza atmamızı sabırsızlıkla bekliyorum. Herkese sağlıklı günler, mutlu günler, bol bereketli günler. Artık bütün dileklerim sizinle. Radyo gibi olmadı mı? <laughs>